Merhaba arkadaşlar. Çanta videomuzun ikinci bölümündeyiz. Bugün çantamızın kenar kısmını yapacağız. Daha sonra sapını ve süslemelerini yapacağız. Önce kenarını yapmakla başlayalım. Bunun için ben 4 parmak kalınlığında olsun istediğimden 15 zincir çektim. Bu kadarı bana yeterli geldi. Eğer siz isterseniz genişliğini daha dar veya daha fazla yapabilirsiniz tabii ki. Görüyorsunuz bana yeterli geldi. Dönüş yapıyorum şimdi. Her bir zincirin üzerine batarak sık iğne yapıyorum. Bu arada tığım 3 numara. 2 kat olarak örüyorum kağıt ipi. Daha önceki bir çantada tek kat olarak örmüştüm. Evet, sonuna geldim sıranın, görüyorsunuz. Son ilmeğe de battım ve zincir çekip geri dönüyorum. İlk baştakine batmayıp yanındakine batıyorum. Son ilmeğe battığım için ilk baştakine batmadım. Bu şekilde arkadaşlar ileri geri giderek bunun boyunu çantamızın yanlarına gelecek kadar uzatacağız. Evet, sonuna geldik. Kenar kısmımız bakın bitti. Şimdi son kesim işlemini yapacağım. Evet, görüyorsunuz arkadan ilmeğin içinden geçiriyorum. Arkadaki ilmeğe batarak ilmeği çekiyorum ve kesme işlemini yapıyorum. Diğer ifadeyle iz sürme. Evet, sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğim ve keseceğim. Sonuna geldim. Şimdi burada bir tane zincir yapıp kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, kestim, içinden çekiyorum ve şimdi bu hazır bekliyor.
Evet, görüyorsunuz genişliğini ve uzunluğunu. Şimdi de ben içine keçe koymak istediğim için keçe kesimini yapıyorum. Dış tabanımın içinden 1 santim, bakın 1 santim içinden ayarlayarak çizimini yapıp keçemi keseceğim. Keçe koymak zorunda değilsiniz. İsterseniz sadece yuvarlak çantanızın içine gelecek şekilde uygun bir astar dikip ağız kısmına da ister fermuar ister çıt çıt yaparsınız ve ondan sonra kenarlarından tutturur teyillersiniz. Evet, keçeyi kestim ve şimdi bunu teyilleyeceğim. Astarımı da kesmiştim. Evet, astarı keçeye teyilledim. Şimdi ters tarafından bakın içine uygun bir şekilde yerleştiriyorum ve teyilleyip tutturacağım parçayı. Evet, bu kısımda biraz uğraştırıyor. Dikişimi içten yapmaya çalışıyorum. Bakın dikkat ederseniz dışarıdan görünmesin diye astarın da iç kısmından ama keçeye de gelecek şekilde batırıyorum. Sağlam olsun. Karşı taraftan da ilmeklere batarak bakın çekerek birleştiriyorum. Bu başlangıç kısımları biraz zor oluyor dikmek. Evet, sonuna geldim ve sonunda görüyorsunuz yine dıştan belli olmasın diye içeriden içeriden birbirine iliştirerek ipi geçiriyorum, iğneyi geçiriyorum ve dikim işlemini tamamlıyorum. Bunu daha sonra ütülememiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bu aşamalarda ütülemeyi unuttum. En son ütüledim. Ama bu aşamada daha kolay olur. Evet, her iki parçayı da yaptıktan sonra sırt kısmına da aynı şekilde astar geçirdim ve onu buraya birleştirdim. Şimdi diğer tarafı birleştirirken de size göstereceğim.
Diğer parçamı alıyorum. Hepsini astarladım gördüğünüz gibi. Daha önceden bırakmış olduğum ipi açarak o iple devam edeceğim. Bakın şurada bırakmıştım. Onu çıkarıyorum şimdi. İlmeğini alıyorum. Ve tam karşısına gelecek şekilde, hani şu çift battığımız köşeler var ya, onları birbirine denk getirecek şekilde karşı tarafa batıyorum. Ve ipi oradan çekerek ilmeği alıyorum. Önce karşıya bir geçirelim. Bu arada kedimiz de geldi yanımıza, yaramaz. Evet, karşıdan ipi geçirdim ve şimdi onu diğer ipin içerisinden geçireceğim. Bakın. Evet. Bundan sonraki aşamalar biraz daha kolay olacak. Bir iki tane daha ördükten sonra işimiz kolaylaşacak. Evet, her bir ilmeğe bakın karşılıklı olarak batıyorum ve ipi içinden geçirip görüyorsunuz çektikten sonra tığımın üzerindeki ilmekten geçiriyorum. Yani sık iğne falan yapmıyorum burada, dikkat edin. Oldukça da sağlam bir şekilde birbirine tutunmuş oluyor ve dıştan da güzel bir şekil oluşuyor. İsterseniz tabii ki iğneyle de dikebilirsiniz. O da ayrı bir alternatif. Evet, nasıl ilerlediğini görüyorsunuz. Biraz zor girip çıkıyor ama sonuçta oluyor. Emek olmadan yemek olmaz. Evet, bayağı bir emek verdim. Kızımın isteği üzerine yapmıştım bu çantayı. İnşallah güle güle kullanmak nasip olur güzel günlerde. Evet, bakın dıştan görüntüsünü göstereyim ben size. Nasıl bir iz çıktığını görüyorsunuz. Evet, bu şekilde tamamlayacağız. Ve bitti. Dediğim gibi eğer ütülemiş olsaydım kaskatı güzel görünecekti. Ben sonraya bıraktım mecburen. Şimdi sap kısmını biraz kalınlaştıracağız. Daha tok dursun diye sarma işlemi yapacağız. Önce ipimizi buraya bağlıyorum. Bakın sapın uç kısmına bağlıyorum. Ve yumağımı içinden geçirerek sarmaya başlıyorum.
Sıkı olması lazım, o yüzden elimle düzelterek sarma işlemini yapıyorum. Bayağı bir uğraştırıyor burası da yine. O yüzden farklı şekillerde deneyebilirsiniz. İlla ki benim yaptığım gibi sarma yapmak zorunda değilsiniz. Yani güzel olacağını düşündüğüm için ben böyle yaptım. Evet, sonuna geldim, görüyorsunuz. Son kısmına gelince iyice sıkıştırdıktan sonra uzunca bir ip bırakarak kesiyorum. Ve daha sonra tığımla bu ipi ilmeklerin arasından geçirerek çekiyorum ve sökülmesini engellemek için sabitliyorum. İpi iğneye geçirerek de yapabilirsiniz ama çift kat olduğu için iğneye geçmesi biraz zor olduğundan ben tığla yaptım. Tığla da tabii biraz uğraştırıyor. Tek tek yapmak gerekiyor. Evet, bu şekilde ilmek ilmek çekerek içlere kadar çekiyorum bu ucu. Hem temizlenmiş oluyor. Ben böyle bütün uçları kalmış olan iplikleri veya düğüm çıkan yerleri bu şekilde içlere çekiyorum. Böylece temizlenmiş oluyor. Şimdi biraz aşağıdan iç kısımdan çekeceğim, astarın arasından ve böylece tamamen kaybedeceğim. Evet, uçlar kayboldu. Şimdi de arkadaşlar uzun sapını yapacağım. Çantamızın uzun sapı için ne kadar uzunlukta istiyorsanız eğer sapı, onun 4 katı kadar ip kesmeniz lazım. 4 katı uzunluğunda ama kat kat olacak tabii ki kalın olması için. Çünkü kağıt ip ince bir ip. Benim yaptığım bu sap bile ince düştü. Aslında daha kalın yapsam daha iyi olurmuş. En az 15 kat yapın. Evet, sapı bitirdikten sonra, örgü işini bitirdikten sonra şimdi istediğim kısma, kenarlara iğne yardımıyla tutturuyorum. Daha sonra da süsleme işine geçiyorum. Bunun için iğneye girsin diye bakın arkadaşlar ne yapıyorum? İpi tersten kıvırarak açıyorum ve tek katını alacağım.
Evet, benim işime yarayacak kadar uzunlukta bir ip çıkardım. Şimdi ince ince boncuklar kullanacağım. İlla bunları yapmak zorunda değilsiniz. Tekrar ediyorum. Nasıl isterseniz, nasıl hoşunuza giderse öyle süslersiniz. Bakın ben en küçük boncuğumu alta aldım. Diğer ipi de çektikten sonra bakın görüyorsunuz. İri delikli olan boncukların düşmesini engelleyecek şekilde geçirdim. Evet, bu şekilde bana güzel geldi. Şimdi bakın burada yapmış olduklarım var. Aynı bunlar gibi diğer tarafa da tutturacağım. Önce sapı tutturuyorum. Arkasından da yapmış olduğum boncuk süslemeleri ekliyorum. Evet, birkaç kat birkaç kat geçebildiğim kadar geçiyorum. Böylece sağlam olmasını sağlıyorum. Bu tür ahşap boncuklar kağıt iplere çok yakışıyor. Metalden ziyade ahşaplar daha güzel gidiyor. Evet, boncukların da dikim işlemi bitti. Bir tek daha kalmıştı. Onu da yapacağım daha sonra. Ve son hali bu. Burada ben ütüledim. Bakın görüyorsunuz nasıl kalıp gibi oldu. Evet, son hali bu. Ben çıt çıt diktim ağız kısmına. Siz de istediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer lütfen beğeni tuşuna basmayı, abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Desteğiniz bizim için önemli. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.